Sevgili dostlar merhaba. Bu videoyu çektiğimiz gün itibariyle Paris'te iki bin yirmi dört olimpiyatları devam ediyor. Ve biz de dedik ki bazı insanlar da seks yapmayı adeta olimpiyatlara katılan bir sporcu gibi görebiliyorlar. Seks olimpiyatları desek bu başlığa neler konuşabiliriz dedik. Bakalım neler çıkacak. Birlikte psikoterapist Doktor Cem Keçe ile seks olimpiyatlarını, seksi bazen spor gibi gören insanları, sekste rekor kırmak, madalya kazanmak niyetinde olan insanları ve bunların psikolojilerini konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Olimpiyatlar devam ediyor. Biz de dedik ki seks olimpiyatları diye bir başlık acaba nasıl olur? Biraz tuhaf geliyor tabii. E, ama bazı insanlar için de seks böyle bir yarış gibi, bir müsabaka gibi, en iyi ben olacağım falan gibi. E, oysa ki seks böyle bir yarış değil, böyle bir şey değil ama neden böyle görüyor insanlar seksi?
Bu aslında içinde yaşadığımız e, kültürel yapıyla da ilgili, çağla da ilgili. E, çünkü artık seks birazcık e, performansa, tüketime e, ve ötekinin gözündeki değerimize odaklı bir aktiviteye dönüştüğü için bunu da böyle bir yarışmaya dönüştüren bir grup ortaya çıktı. Tabii ki burada altın madalya var, gümüş madalya var, bronz madalya var. Bunları nasıl alacaklar? Mesela yedi dakika ve üzerinde seks yapanlar bronz madalya alabilirler. İşte bu yedi dakikayı on beş dakikaya çıkaranlar gümüş madalya alabilirler. yirmi beş dakika kadar dayanabilenlerin üst noktaya kadar ulaşanlar da altın madalya alabilir. Tabii ki normal boşalma süresinin yedi yirmi beş olduğunu söylersek aslında burada bu insanları ödüllendirmiş oluruz. Ama şimdi yedi dakikanın altında olanlar, boşalmak istemeyip de boşalanlar, yani erken boşalanlar, yirmi beş dakika doldu ama boşalmak isteyip de boşalamayanlar, e bunlara da ne yapıyoruz? Madalya vermiyoruz. Böylece bunlar seks olimpiyatlarından elenmiş oluyorlar. Diskalifiye olmuş oluyorlar. Öyle diyelim.
Evet, şimdi tabii ki insan birinci olduğunda ya da bir ödül aldığında kendini iyi hissediyor ve buradan besleniyor. İnsanların herhangi bir şeyi başardığında bundan aldıkları hazzı da biliyoruz. Ve seks hayatını anlatırken sanki bir olimpiyat şampiyonuymuş gibi anlatan insanlar da görüyoruz. Gece şöyleydi, böyleydi, sabaha kadar şu kadar e, skor elde ettim gibi. Yani bu gerçeği mi yansıtıyor yoksa bu insanların bunları söylerkenki amaçları başka bir şey mi?
İşte bazıları bunu gerçekten yaşıyor. Ama gerçekten yaşayanlar bunu anlatmaz. Bazıları bunu gerçekten yaşayamıyor ama yaşama arzusu duyuyor. Yaşayamadığı için değersizlik geliştiriyor ve bu değersizliğini de başkalarının hayranlık dolu bakışlarını alarak dengelemeye çalışıyor. Aslında gerçek bir orgazmın bir altın madalya olduğunu unutmamak lazım. Ama orgazmın da çeşitleri var. Mesela bedensel bir orgazm evet keyiflidir ama tinsel bir orgazm yaşamak muhteşemdir. O yüzden biz kendi madalyalarımızı kendimize takmalıyız. Ama bunu da performansımıza değil, seksin sonucunda ortaya çıkan orgazmın kalitesiyle belki de ölçmek gerekir. Ve bu aslında bir ötekine kendimizi ispatlamak için değil, kendimizin içindeki güzellikleri ortaya dökebilmek, partnerimizin içindeki güzellikleri keşfedebilmek adına atılan anı yaşama senfonisine dönüşürse o zaman bu muhteşem olur. Ama ben kendimi bir metaya dönüştürürsem, karşı tarafı bir meta gibi görürsem ve iki metanın yarışmasına bunu dönüştürürsem bu insanlar tabii ki madalya alamazlar.
Tabii ki biz seksi bir olimpiyat oyununa benzetmedik. Yani böyle bir benzetme doğru da olmaz ama öyle olduğunu varsayacak olursak orada elde edilen bir başarının bir de geçmiş hikayesi var. Dökülen terler var, harcanan çaba var, emek var, zaman var. E, seks hayatımız için de benzer bir çabayı, emeği göstermemiz gerekiyor. E, ki istediğimiz sonuçları alabilelim. Oradaki çaba, emek ya da gösterilmesi gereken oradaki gayret ne olmalı?
Şimdi olimpiyatlarda madalya kazanmış bir sporcu bunu tesadüfen kazanmıyor ki. Günlerce antrenman yapıyor ve hayatını ona göre düzenliyor. İyi konsantre oluyor, uykusuna dikkat ediyor, beslenmesine dikkat ediyor. Yani aslında bir sporcu bir madalya aldığında biz onu alkışladığımızda onun emeğini alkışlıyoruz. Orada yaptığını değil, o noktaya kadar nasıl geldiğini alkışlıyoruz. Sekse de biraz böyle bakmak lazım. Mesela ergenlik çağında mastürbasyon tekniklerini doğru uygulamak, düzenli mastürbasyon yapmak, kendimizi cinsel anlamda eğitmek ve partner ilişkileriyle kendimizi keşfetmek ve bu keşiflerden öğrendiklerimizle kendimizi bir üst versiyona taşımak aslında bizim sekste tinsel orgazma ulaşmamızı sağlayacaktır. Evet, tinsel orgazm bir madalyadır ama o madalyaya gelene kadar verdiğimiz emek de bizim kendimizi bir üst versiyona taşıma girişimimizdir. Ve bu açıdan bakarsak sekse aslında e, aldığımız zevkin de bir tesadüf olmadığını, bir şans olmadığını da görürüz. Yani her işte olduğu gibi burada da emeğe saygı şart.
Ve sporda centilmenlik vardır. Bu esastır. E, yatakta da centilmenliğe ihtiyaç var. Biz aslında daha önce bununla ilgili bir video çekmiştik. Yatakta centilmenlik diye. Biraz da sporcuların bu centilmen tavırlarının seks hayatına uyarlanmasından bahseder misiniz?
Tabii ki, çünkü sporcunun zeki, çevik ama aynı zamanda ahlaklı olması çok önemli. İşte bu centilmenlik de burada devreye girer. Yani bir ötekine çelme takarak birinci olmak centilmenlik değildir, ahlaksızlıktır. Sekste de öteki orgazm olmadan orgazm olmak centilmenlik değildir. Mesela yatakta kadınlar orgazm olduktan sonra erkeklerin orgazm olması bir centilmenliktir. Mesela erkek kapıdan çıkarken kadınlara nasıl buyur ediyorsa, onları önden geçirebiliyorsa, e, orgazmda da aynı centilmenliği göstermesi gerekir. Ama erkeğin şimdi on saniyede boşaldığı bir seksi düşünelim. Burada bir centilmenlik yok. Buna da erken boşalma diyoruz. Aslında meni kontrolü erkeğin centilmenliğidir. Kadına olan nezaketini gösterme şeklidir. Ama bunun aynı zamanda bir işlev bozukluğu olduğunu da biliyoruz ama buna rağmen bununla ilgili tedavi olmayanların aslında bu centilmenliği göstermediğini görüyoruz. Tabii ki bir bozukluk ayrıdır. O bozuklukla ne yaptığınız daha da önemlidir. İşte böyle bir bozukluğu olup partnerine hayal kırıklığı yaşatan Ama bunun için tedavi arayışında olmayan centilmen değildir. Ama bunu problem kabul edip hem kendisi hem partneri için bu problemden kurtulan, ki bu erken boşalma tedavisi mümkün olan bir cinsel işlev bozukluğu, bu da bir centilmenliktir. Mesela kadının orgazm olabilmek için sorumluluk alması e, ve orgazm tekniklerini öğrenmesi, bedenini orgazm olacak şekilde önce orgazm duruşunu öğrenmesi, ardından orgazm provası yapması, sonra cinsel birliktelik sırasında orgazm taklidi yapması, e, bu da erkeğe bir centilmenliktir. Neden? Çünkü orgazm olmak aslında erkeğe de e, sunulan çok değerli bir armağandır. Ve erkeğin kendisini iyi hissetmesi ve bağlanması açısından da değerlidir. Demek ki kadın ve erkek birbirine böyle centilmence, e, nezaketli davranışlarda bulunurlarsa cinsel yaşamları da olimpiyatlık olur.
Evet. Sporcuların koçları, antrenörleri, akıl hocaları vardır. Şimdi seks hayatında bizim akıl hocamız, koçumuz, antrenörümüz olmalı mı? Kimlerden doğru bilgiyi nasıl almalıyız? E, bildiklerimizi mi uygulamalıyız ya da oradan buradan duyduklarımızı mı? Doğru bilgi, yani sekste doğru koçluk bilgisine nasıl ulaşmalıyız?
Mesela ben çocukluğumda ve ergenliğimde futbol oynadım. İyi de oynardım. Ama o zaman böyle bir e, Mourinho gibi, Fenerbahçe'nin başındaki ünlü hoca Mourinho gibi bir futbol dahisi bizi izleyip alıp yetiştirseydi bugün belki de milli takımın e, önemli oyuncularından biri olarak anılacaktık. Bunu niçin söylüyorum? E, biz de el yordamıyla bir şeyler öğreniyoruz. Ama cinsel yaşamımızı kaliteli hale getirmek için eğitim alabiliriz. Ben otuz yıldır e, cinsel sağlık alanında tedaviler yürütüyorum. Herkes bana işler bozulduktan sonra geliyor. Bozulmadan gelen sayısı çok az. O nedenle biz şunu söylüyoruz. Türkiye'de Cinsel Sağlık Dernekleri Federasyonu'ndan eğitim almış binlerce uzman var. Ve bu uzmanlara ulaşıp biz problem yaşamak istemiyoruz. Sürdürülebilir bir cinsellik yaşamak istiyoruz. Cinsel hayatımızı keyifli hale getirmek istiyoruz. Bu anlamda eğitim almak istiyoruz dediğinizde size yardımcı olacaklardır. O nedenle cinsel terapiste gitmek ille de bozulan bir cinsel işlev bozukluğunu düzeltmek için değildir. Daha kaliteli seks yapmak için de cinsel terapiste gidilebilir. Mesela ikimiz de araba kullanıyoruz ama ileri sürüş teknikleri eğitimi var. Böyle Ferrari pilotları gibi araba kullanmak isteyenler için açılmış eğitimler var. Demek ki insanoğlu her zaman kendini geliştirebilir. Seks de bunun ucu bucağı yoktur.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Sevgili dostlar, iki bin yirmi dört olimpiyatları devam ederken biz de olimpiyatlarla seks arasındaki bağlantı nedir diye düşündük. Böyle bir video çıktı ortaya. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlave edeceğiniz şeyler varsa da lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.